Şimdi burada sırada çok etkili, önemli bir şirket daha var ve kadınlara pozitif ayrımcılık yaptığı için daha da önemli olan bir şirket var. E, hepsiburada. Ama öncelikle isterseniz gelin filmlerini bir seyredelim. Ondan sonra sohbetimizi yapalım.
Türkiye'nin Hepsiburada'sı olarak beş yıldır pazarlama ve teknoloji gücümüzü girişimci kadınların üretim gücüyle birleştiriyoruz. Ekonomide ben de varım diyen yirmi dokuz bin kadın girişimcinin yirmi dört milyondan fazla ürününü tüm Türkiye'ye ulaştırıyoruz. Tıpkı lezzetli ballarını milyonlarla buluşturan Gökten Hanım, bin iki yüz derece markasını yaratan Merve Hanım gibi. Bugün Hepsiburada da satış yapan işletmelerin yüzde yirmi ikisi kadın. Kadınların sesi ve emeği olmaktan gurur duyuyoruz. Siz de kadın girişimcileri destekleyen ilk e-ticaret platformu Hepsiburada'ya katılın. Birlikte yepyeni başarı hikayeleri yazalım.
Evet, bu filmden sonra ben Hepsiburada'nın İnsan Kaynakları Grup Başkanı Sayın Esra Beyzadeoğlu'yla kadınların her sahada var olduğunu, güçlü olduğunu ispatlayan Ayça Lavanta kurucusu Ayça Özer'i davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla geliyorlar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba, Merhaba herkese. Çok mutluyum burada olmaktan. Işıldayanların arasında ışıldayan biri olarak bulunmaktan gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Öncelikle çalışanlarınızın yüzde kırk dokuzu kadın. Üstelik üst düzey kadınlar da var bunların arasında.
Tabii.
Dolayısıyla biraz önce bahsettiğim gibi kadınlara pozitif ayrımcılıkta çok önemli firmalardan bir tanesisiniz. Onun için tebrik etmek istiyorum. Aynı zamanda kadın girişimcilere de çok destek oluyorsunuz. Bunu zaten kısa videoda da gördük. Ben şimdi size şunu sormak istiyorum. Sonuçta bir e-ticaret platformusunuz siz Esra Hanım. Ve e-ticaret dünyasında kadının yerini nasıl görüyorsunuz? Ee, girişimci kadınları desteklemek açısından başka neler yapıyorsunuz? Burada gördük yüzde yirmi ikisi e, kadın ve kadınlar her sahada diye çok güzel bir mottonuz var. Bu çerçevede neler söyleyeceksiniz? Ben şurada duracağım çünkü sürekli nezaketen bana bakmak zorunda hissediyorlar kendini.
Evet. <laughs>
Sizlere de baksınlar. Ben tekrar müdahale edeceğim.
Tamam, çok güzel. Ee, duygudan duyguya atlıyoruz. Öncelikle sizin güzel sözlerinizle başladık.
Keyifle.
Bir Miss Universe edasıyla çıktık sahneye. Onun için teşekkür edelim. Ee, Nazlı'yı dinledik. Gözlerim doldu, bilmiyorum mendil falan mı koysaydık. Tüylerimiz diken diken oldu. Ayça yanımdaydı dinlerken. Sonrasındaki tüm hikayeler de, arkadaşlarımızın hikayeleri de her biri birbirinden ilham vericiydi. Ve bu anlamda da aslında Engellerin olduğu bir dünyada bu rol modelleri, güzel hikayeleri duymak, birbirimize anlatarak çoğaltmak bence yapmamız gereken en önemli şey. Işıldayanlar ismiyle birlikte aslında bu pa- parlamayı yaymak çok güzel bir yolculuğun aslında önemli bir parçası olacak. Hepsiburada için kadının sadece çalışan olarak değil, Türk ekonomisine katkı sağlayacak girişimci kadınların yeri kuruluş D N A'sında var. Başta kurucumuz kendisi de bir girişimci, çok özel bir kadın olan Hanzade Hanım'ın iki binli yılların başında daha ortada ne e-ticaret ne online'dan alışveriş gibi şeyler yokken başlattığı bu şirket yolculuğu geçen sene Nasdaq'a kote olan teknoloji devleriyle birlikte yer alan ilk Türk şirketi olma gururunu yaşattı bize. Bunun içinde kadınlar nerede? Teknoloji, e, girişimci Kadına Teknoloji Gücü isminde bir projemiz var. Biraz önce filmini seyrettiğiniz ve bu projeyi başlattığımız zaman bizim platformumuzda tüm satıcılarımızın, girişimcilerimizin sadece yüzde altısı kadın. Yaklaşık dört yıllık süre zarfında toplamdaki, e, oyuncuların altı yedi kat arttığı bir dünyada kadın girişimcilerimizin oranı şu anda yüzde yirmi iki. Yani yüzde altı, yüzde yirmi ikiye, yirmi üçe gelirken aslında bütün resimde altı yedi kat artan bir resimde bu ilerlemiş durumda. Bu da ne demek? yirmi dokuz bin kadına dokunuldu demek. Sadece maddi imkanlarla değil, işte düşük komisyon oranları, kargo ile ilgili imkanlar da değil bu. Eğitimle dokunuldu demek. İşleri nasıl kuracakları, nasıl geliştirecekleri, sosyal medyada nasıl var olacakları, dijital pazarlamayı nasıl yapacaklarıyla ilgili yönlendirmelerle dokunuldu demek. O kadar çok ilham verici hikaye var ki her birini dinlediğimizde biz bu şirketin içinde bir çalışan olarak daha da mutlu oluyoruz ve hevesleniyoruz. Her gün tutkuyla, azimle çalışmanın, o yolculuğu renklendirmenin, süslemenin, ekonomiye katkıda hep birlikte bulunmanın ne kadar önemli olduğunu her gün daha iyi anlıyoruz. Çünkü bize göre kadının yer alması ekonomide, e-ticarette yer alması, bizim gibi dinamik ve yepyeni bir sektörde yer alması artık bir kozmetik değil, lüks değil, bir zorunluluk. Bu olmazsa olmaz. Kadın o zaman ayakları daha yere basan, daha kuvvetli, daha kendine güvenen, daha güzel nesiller yetiştiren, Leman anne gibi güzel evlatlar veren konumda oluyor.
<laughs> Harikasınız.
Bu da aslında toplumun iyileşmesine bütünsel bir katkı sağlıyor. Herkes, her kurum, her birey buna nasıl e, katkı sağlarsa o kadar şanslıyız, o kadar güçlüyüz. Kadınlar her sahada dedik, bir de ondan bahsedelim. Geçtiğimiz yıl Kadın Futbol Ligi E, kapsamında Galatasaray Hepsiburada futbol takımına sponsor olduk biz. Futbol bakıldığı zaman aslında erkek dominant bir e, ortam değil mi? Bu daha fazla konuşuluyormuş gibi. Her biri hikayesiyle ilham verici olan bir futbol takımımız var. Ee, başta e, çalı-, e, teknik direktörümüz olmak üzere gerçekten e, dinlediğiniz zaman YouTube Hepsiburada kanalında belgesellerimiz de var bununla ilgili. E, güne başlarken yarattığınız anlam için daha da mutlu oluyorsunuz.
Hı hı.
Ben böyle özetleyeyim, saniyeleri göremiyorum, kaç saniyeydi bilemiyorum.
Evet, özlem baskısı var üzerimizde.
<laughs> Evet, yok.
on iki dakikamız var ama hiç merak etmeyin. Size bir iki soru daha da soracağım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Şimdi İpek Bayram'ın da hikayesini dinlemek istiyorum.
Sağ olun.
İpek Hanım siz...
Ayça. Ayça Hanım.
Ay, Ayça, Ayça, e, pardon. E, Ayça Hanım siz e, Istranca Dağları'ndan e, başlayan bir e, yolculuğun kahramanısınız. E, ve markanız da zaten Ayça gibi Aicha diye yazılıyor. Herhalde bunu daha e, global bir marka yaratmak için böyle e, düşündünüz. E, hem sizin yolculuğunuzu dinleyelim hem de e, nasıl e, Esra Hanımlarla Hepsiburada'yla e, yollarınız kesişti, nasıl yol arkadaşı oldunuz, onu bir anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Eee, Ayça Özer ben, Ayça Lavanta'nın kurucusuyum. Eee, üretimin üç aşamasındayım. Aynı zamanda bir çiftçiyim. Eee, lavanta yetiştiriyorum. Kırklareli'de, Istranca Dağları'nın eteklerinde elli beş dönüm dikili alanda lavanta tarlam var. Eee, yaklaşık dört yıl önce bu işe başladım. Eee, tabii hikayenin en başına dönersek hikaye zaten kadın olmakla başlıyor. Aslında eğitimim ve yıllarca çalıştığım sektör, işte turizm otelcilik eğitimi aldım. Turizm sektöründe yıllarca çalıştım. Ta ki anne olana kadar. Anne olduktan sonra oradaki kariyerimi sonlandırmak durumunda kaldım. Çünkü çocuklarımı kendim yetiştirmek istedim. Ee, onlar büyüdükten sonra da, e, yeni bir girişim, ne yapayım, neyle uğraşayım diye bakarken tesadüf lavantayla, e, tanışmamı anlatayım. Evimin bahçesindeki lavantayı nasıl daha iyi hale getirebilirim diye araştırırken lavantanın yetişme koşulları, e, benim yaşantıma çok uydu. Kışın uykuda geçiriyor, e, yazın bitkimiz canlanıyor ve daha fazla bakıma ihtiyacı oluyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum, Kırklareli'de, eşim Kırklareli ve bir arazimiz var. E, ve o araziyi değerlendirebileceğimi düşünerek lavanta tarımına başladım. Ee, ilk başlarken yeni bir bitkiydi, bölgede bilinmeyen bir bitkiydi. Ben tarım ve toprağı hiç bilmiyordum çünkü tarım kökenli bir aileden gelmiyorum. Ee, herkes bir deli gözüyle baktı. Yani bu işi kesin bırakır kaçarlar diye de düşündüler. Ee, ama işi kurgularken ilk beş yılı zaten planlayarak kurgulamıştım bu yola çıkarken. Ee, önce toprağa, lavantayı toprağa tanımaya başladım. Ee, Ayça Lavanta yüzde doksan, e, kadın elinden çıkan bir marka. E, topraktaki üretim, tarladaki üretimimizden işte en son noktaya geldiğimiz noktaya kadar hep kadınlar var tarlamızda çalışan. E, Sonrasında ikinci aşama, ikinci üretim olarak e, az önce Beyza ailesi işte sanayide ol diyormuş. Ben aynı zamanda sanayideyim. Kırklareli sanayide e, bir distilasyon tesisim var. Erkek egemen olan bir bölgede, e, bir alanda ben e, lavanta ve tıbbi aromatik yağların işte buhar distilasyonuyla e, üretilmesini de, üretimini de yapıyorum. Üçüncü aşamada kendi lavanta yağlarımızla kokulandırdığımız lavantalı doğal kozmetik ürünlerimiz var. Bunların hepsi bir bütün baktığınız zaman, e, dediğim gibi tarlada e, sürdürülebilir bir tarım yapıyoruz. E, el işçiliğimiz çok fazla, kadın emekçilerimiz çok fazla tarlada. Yüzde onluk kısmı erkeklerden destek alıyoruz çünkü erkek gücüne ihtiyaç duyduğumuz alanlarımız var. E, distilasyonda ben bizzat çalışıyorum. E, sonrasında da e, kadınlarla kadınlar için üretim yapıyoruz aslında. E, şöyle de güzel bir sosyal sorumluluğumuz var, buna da değinmek istiyorum. Biz geçtiğimiz yıl itibariyle tarlamızı ziyaretçilere açtık. E, giriş ücreti alıyoruz ziyaretçilerimizden. Fakat almış olduğumuz bu giriş ücretlerinde Türkiye Eğitim Vakfı'nın e, geleceğe yeten, kendine yeten, geleceğe yetişen kızlar fonuna e, burs desteği, burs katkısı olarak teşekkürler.
Bravo, bravo.
Genç kızlarımızın eğitimlerine katkı olarak da böyle bir e, sosyal sorumluluk, böyle bir e, ne derler, benim manevi olarak e, yapmak istediğim bir e, bu işe başlarken e, bir sosyal sorumluluk projesiydi. Bundan dolayı da çok mutluyuz. E, bu şekilde üretimimiz.
Ya çok etkileyici bir hikaye çünkü ben bir profesyonel rehber olarak hep böyle Provence'a gidiyorum. Provence'a lavanta turları yapıyorum. Diyorum ki adamlar ne güzel her şeylerini pazarlıyorlar. Keşke aynı şey bizde de olsa, biz de pazarlayabilsek. Ben hep şu örneği veriyorum. Ee, bizde yağın alası var, unun alası var, helva yapamıyoruz. Adamlarda da hiçbir şey yok. Bakıyorsunuz bir sürü ülkede helvanın alasını paketleyip e, çok iyi bir şekilde pazarlıyorlar. Mesela en çok gücüme giden şeylerden biri Türk zeytinyağını İtalyanlar bizden ithal ediyorlar. Çok güzel e, şişeleyip İtalyan yağı diye e, satıyorlar. Bunlar gerçekten büyük başarı. Siz şimdi örnek olmuşsunuz. Peki e, Allah'tan bunun gibi bir başka örnek de Isparta'da var. Orada da lavanta bahçelerine gidebiliyorsunuz. Onları ziyaret edebiliyorsunuz. Çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Aynısını Kırklareli'de de yapabiliyor muyuz?
Tabii ki yapabiliyorsunuz. Kırklareli'de de yapabiliyorsunuz.
Tamam.
Kırklareli'de de çok geniş lavanta tarımı yapılmaya başladı, geniş alanlarda.
Tamam.
Ee,
Kaç dönüm e, bir alan mesela sizinki?
Benimki elli beş dönüm dikili alanım var. elli beş dönüm dikili alanda tarım yapıyorum.
Biz zamanlamayı öğrendik Saffet Bey.
İşte ben onu soracaktım.
Gidiş planlıyoruz.
Evet, ne zaman gidiyoruz şimdi?
Aynen. <laughs>
Çok, çok güzel bir zaman.
Ee, Esra Hanım hep beraber organize edelim. Böyle parıldayanlarla bir de gidip orada parıldasak,
Kesinlikle.
Nasıl, nasıl güzel
ışıldasak.
Çok güzel olur.
olur. Çok memnun oluruz. Ee, bekleriz hepinizi. Google Maps'e yazdığınızda Ayça Lavanta diye sizi tarlamıza getiriyor bu arada.
Tamam.
E, Haziran onu itibariyle e, çiçeklenmeye başlayacağız. Haziran on beşi itibariyle tarlamızı açmayı planlıyoruz.
Kaçında yapalım turu? Bak Meral abla gelir.
<laughs> Direkt bağlı.
Değil mi?
E,
Şehnaz var, benim Boğaziçi Turizm'den arkadaşım. O da sizin gibi turizmci. Siz hangi...
Temmuz'un ilk haftası yapabiliriz.
E, tamam.
Ben Marmara Üniversitesi mezunuyum.
Marmara Üniversitesi'nden mezunsunuz. Biz Şehnaz'la organize ederiz birlikte bir tur. E, keyifle e, geliriz.
Çok memnun oluruz. Bekliyoruz mutlaka ki Esra Hanım'la da az önce bunu konuştuk.
Evet.
Tamam. Esra Hanım da sponsorumuz olur.
Hepsi...
<laughs> Güzel bağladım.
Ama bunun için de büyük bir alkış istiyoruz yani Hepsiburada ya.
Çok iyi, tamam.
<laughs> Birlikte e, gideriz.
Ama ben Hepsiburada yolculuğumuzu da anlatmak istiyorum. Ee, şimdi bu ürünleri yaptık, işte tarlada bitkiler yetişti, ürünler çıktı.
Tabii ki.
Bunları nasıl satacağız? Ben yıllarca hizmet satmış bir insanım. Bir mamul satmak, ürün satmak bilmediğim bir konu. Ee, platform, ilk defa yani ürünler çıktığı ilk andan itibaren Hepsiburada da mağazamı açtım. Ee, iyi ki de açmışım çünkü e, çok önemli. Yani o kadınlara teknolojide ve pazarlamada verilen e, destekler gerçekten lafta kalmıyor. Ben mağazamı açtığım ilk günden itibaren bir telefon uzaklığındaydı. Hepsiburada telefon rehberime girdiğinizde cep telefonu, e, cep telefonları kayıtlı arkadaşların. E, danışmak istediğim her konuda, ihtiyaç duyduğum her konuda e, gerçekten bir telefon uzağımızdalar. O, çok teşekkür ediyorum bu anlamda.
Biz teşekkür ederiz.
Sayelerinde buradayım. Size kendimi anlatma fırsatı buldum. Bu da pazarlama için, bizi kendimizi tanıtabilmek için, ifade edebilmek için çok büyük bir fırsat. Ee, gerçekten e, Hepsiburada e, sözde değil özde kadınlara destek olan bir platform. Teşekkür ediyorum. Ben tüm kadın girişimci arkadaşlarım adına.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Bir sürü böyle hikaye var dediniz. Siz en güzel hikayelerden bir tanesini Ayça Hanım'a anlattırdınız. Böyle bir iki anekdot var mı?
Ee, çok var. Ee, yakın zamanda birkaç ay önce benzer bir e, girişimci buluşması için Ege'de e, enginar hasatına gittik biz.
Tamam.
Saffet Bey tam sizlik kaçırdık.
A- aynen. Ee, biz...
O tam olmadı. Jülide Hanım birlikteydik hatta e, o gezide de. O kadar güzel hikayeler dinledik ki sadece Ege'deki değil bu arada o e, birlikteliğe Hatay Reyhanlı'dan örneğin bir girişimci kadın e, arkadaşımız katılmıştı. Onun hikayesi de onun hayat yolculuğunda e, belki sizin de bu anlamda değişim ve dönüşüm, çocuklardan sonra tekrar işe dönme, tekrar farklı şekilde bağlanma, onların önünde farklı rol model olmayla ilgili bir alan açmıştır, bir ışık açmıştır. Onun hikayesi de kendi e, alanında buna yönelikti. Tamamen yeniden kurulan, yol üzerinde kırgınlıklarla, belki boşanmalarla, üzüntülerle, hastalıklarla savaşırken güç olarak bu tarafta işin varlığını kullanan ve hiç durmadan üreten bir hikayeydi. Hepsinin özünde bu var. Üretmek var, çalışmak var, azimle, tutkuyla bir işi hayata geçirmek var.
Bu da birbirimize aslında yansıyan, hepimizin birbiriyle bağı, görmediğimiz enerjetik bağlarla bağlıyız. Toplumda aslında bir fark yaratmak için, hep birlikte ışıldamak için destek oluyor diye düşünüyoruz.
Ya bu gerçekten e, çok önemli çünkü sonuçta o kadınlar üretiyorlar ama bir yaşam ışıklarına, belki bir can sularına ihtiyaçları var. Yani birinin yolu açması gerekiyor. Siz de e, o çerçevede e, bu yolu açtınız. Ben de Instagram hesabımda Saffet Emre Tonguç'ta sık sık kadın üreticileri paylaşıyorum. Hatta diyorum ki siz de altına yorumlarda bildiğiniz başarılı e, kadın e, üreticileri yazın. E, onlara da destek olalım. Hatta onlar için bir rehber bile yaptım hesabımda ki e, sık sık insanlar girip oradan kadın üreticileri bulabilsinler diye. Çünkü gerçekten e, kadın gücü çok önemli. Kadınlara pozitif ayrımcılık yapmak e, çok önemli. E, sizlerin destekleriyle de e, kadınları daha yücelteceğiz, daha yukarılara bir yerlere getireceğiz. Işıldadığınız için çok teşekkür ederim sevgili Esra Hanım ve Ayça Hanım. Yolunuz açık olsun.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf alacak.
Ayça Hanım çok teşekkür ederim ama bir fotoğraf.
Rica ederim.
Ben iki güzel hanımın arasında
Şöyle araya geçeyim.
Evet.
dursam.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.